Evet arkadaşlar, kanalımızın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? İlk videomuzda meşhur kavurmacı Suat Usta'nın yanındayız. Ankara İskitler'de. Evet arkadaşlar, bu kanalımızın ilk videosu olacağı için birazcık acemilik olabilir. Hatalarımız, kusurlarımız olabilir. Bunları yorumlarda bize bildirirseniz biz de bundan sonra o hataları yapmamaya çalışırız. Hadi biz Suat Usta'mızın yanına geçelim. Saat şu anda 11.30 civarı. Ama gördüğünüz gibi aşırı bir yoğunluk var. İçeri de yoğun. Bakalım Suat Ustamız nasıl yapıyormuş.
3 çeyrek olsun.
Suat Ustam, hayırlı işlerin olsun.
Allah razı olsun, hoş geldin kardeşim benim.
Hoş bulduk abicim. Biz de Suat abimizin mekanına geldik. Meşhur Türkiye'ye.
Biberler karışık abi. Kırmızılar acı.
Abi Türkiye'yi sallıyorsun, ne diyorsun?
Türkiye sallanıyor. Yaptığımız yemekten dolayı sallanıyor. Şöyle bak.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Abi Türkiye'de kavurmayla bu kadar ün kazanabilmek nasıl bir duygu abi?
O milletin bizi tercih etmesi. Türkiye genelinden hemen hemen herkes geliyor. Seviyorlar. Kimseye kandırmıyorlar. Çok güzel bir şekilde şu şekilde veriyoruz.
Çek. Abi senin ekmeğini de alayım.
Abi Suat Usta nasıl oluştu? Suat Usta bugünlere nasıl geldi?
Suat Usta çok zor. Çok zor. Çocukluktan. Çok ufaklıktan. Seyyar satıcılıktan.
Seyyar satıcılıktan.
Tabii. Acısız yaparım ben. Şöyle yeşil. Suat çok zor geldi.
Alayım abi.
Ama buna şükürler olsun. Hamdolsun Mevlam'a.
Evet abicim. Suat abi, babanın yanından mı başladın?
Tabii babamızın yanında çalışarak, zabıtaya bakarak, tabii seyyar satıcılık yaparak bu şekilde başladık.
<laughs> Zabıta. Anladım. Evet abicim.
Yani bu bir tür ilaç oldu artık Türkiye'de.
Evet abi.
Samimi söylüyorum, ilaç oldu yani.
Abi
Şu şerbet, bu şerbet ilik ve kemik suyu.
Abi hoş geldiniz.
İlik ve kemik suyu.
Aynen öyle. Bunun içinde bir bardak su bulamazsın. Tamamen kendi kendiyle harman olan, kendi kendiyle pişen bir et.
Abi bir tam ekmek, iki tam ekmek,
Abi peki seyyar satıcıyken nerede?
Ankara Toptancı halinde.
bir de yarım.
Çocuktuk o zaman, küçüktük.
Şu bizim manavcı hali, toptancı hali.
Tabii bu varlıktaki Toptancı halinde seyyarlık yapardık biz orada. Gece saat 3.30'da giderdik, saat 10'da işimiz biterdi.
Bir tanesi şerbetsiz olsun abi.
Olsun abicim.
Abi çalışanlarına bir abi gibi mi davranıyorsun, patron gibi mi?
Vallahi kendilerine sorabilirsin.
Ne diyorsunuz abi?
Biz abi kardeş gibiyiz devamlı.
Abi kardeş gibi. Olması gereken de o. Zaten Suat Ustam da bugünlere geldiyse.
Aynen öyle. Biz de böyle yani yaptık.
<laughs>
Biz de babamızın yanında aynı.
O şerbetsiz olsun abi.
Burada herkes işini bilir. Bu da şerbetsiz.
Burada herkes işini bilir abi. Herkesin bir işi vardır. Kimse kimsenin işine karışmaz. Hiçbir işimize geride kalmaz. Yoksa çok yoğun oluyoruz. Malımızı yetiştiremeyiz, işimizi yetiştiremeyiz, cevap veremeyiz.
Abi peki günlük bir dana kestiğin söyleniyor.
Bir dana kesiyoruz. Elhamdülillah o da yetiyor dedik. Eğer çalışma şartlarımızı kendimize daha hızlı yapsak o da yetmez.
Anladım abi.
Ama belli bir saatte biz kapattığımız için Allah bereket versin diyoruz. Orada kesiyoruz, orada kapatıyoruz.
Peki tek bir şuben mi var abi? Yoksa başka?
Bizim şu an ağırlık bu şubemizde bizim. Yani buraya yetişemiyoruz zaten. Buraya yetişme imkanımız olsa daha başka şubelere belki geçeriz ama yetişemiyoruz ki, buraya yetişme şansımız yok. İkinci bir şubeye gerek yok. Niye yok dersen şubede açacağımız malzemeyi istesek burada zaten satarız.
Evet.
Hani Allah şükürler olsun yani öyle bir fazladan müşteri ihtiyacımız karşılanıyor. Çok fazlasıyla var bizim burada. Yani gece saat 2'ye kadar dursak, hoş geldin abi.
3 çeyrek 2 tane alabilir miyim?
Gece saat 2'ye kadar dursak biz 2'ye kadar burada malımızı satıyoruz.
Anladım abiciğim.
Soğan, acı, domates, biber.
Abi birisinde soğan olmasın.
Abi peki Türkiye'de senin etlerini bu kesimde servis eden tek...
Sanmıyorum. Şöyle bir kavurma gördün mü sen? Bak. Bak kavurmayı görüyor musun? Bu şekilde bir kavurma gördün mü sen? Bu elde tek tek doğranıyor.
Abi bunu peki kaç kişi doğuruyor? Ne kadar sürede doğuruyor?
Bu bizim elimizden geçiyor. Benim elimden geçiyor.
Sen mi doğuruyorsun abi?
Tabii.
Gece bunu doğuruyorsun, sabah burada çalışıyorsun.
Bu işin içinde benim eşimin, kızımın, çocuklarımın, kardeşlerimin ne kadar emeği var bunların.
Yani tüm ailecek bugünlere gelmişsiniz abiciğim.
Tabii tabii. Aynen öyle. Yani sade benimle değil bu.
Çeyrek abi. Abi ben yine acı koymayın.
Babamız bir bilezik taktı, onunla devam ediyoruz işte. Devam et. Abla hoş geldiniz.
Biz ilk defa geliyoruz da biz de
Hoş geldiniz.
<laughs>
öyle alalım o zaman.
Çeyrek yarım.
Bunlar hepsi acı mı ya? 3 çeyrek kaç tane? Acı biber de şimdi
4 tane.
Evet, Suat Ustam takviye yapıyor arkadaşlar. Hay maşallah, hay maşallah. Suat Ustam şimdi tüm ekmeğimiz ne kadar, yarım ekmeğimiz ne kadar?
Yarım 35. 3 çeyrek 50, tüm 70 lira.
Yarım 35, 3 çeyrek 50, tüm.
35 lira.
Abi peki şimdi şöyle bir şey var. Gittik diyelim, bir et döner yedik diyelim, bize 70 lira civarı hesap geliyor. Bu kadar bol koyup bu kadar ucuz olmasının sebebi
İşte onu kendimiz kesiyoruz.
kendin üretiyorsun hayvanı, kendin kesiyorsun.
Tabii. Tabii. Etimizi kendimiz kesmemiz. Yoksa mümkün mü? Şunu şöyle 70 liraya vereceğim. 100 gram döner alıyorsun 70 liraya.
Evet abi. Aynen abi.
Yani mümkün mü? Al sana 100 gram döner işte.
Bu dükkan kaç yıldır burada abi?
Burası yeni. Daha önceki yerimizden şey bir şey.
Abi. Daha önce de yukarıdaydık. Buraya taşındık. Bir ay, 2 ay falan oluyor buraya taşındık.
1-2 aydır buradayız.
Evet.
1-2 aydır buradayız arkadaşlar.
Size alayım abi, hoş geldiniz.
Abi bugüne getiren seni en önemli şey ilke. İlkelerin nedir abi?
Dürüst. Yemediğini yedirmeyecek.
Yemediğini yedirmeyeceksin.
Her ekmeği kendi yediğin gibi yapacağım bak böyle. Kendin yiyemiyorsan vatandaşa da vermeyeceksin. O da yemez zaten.
Evet abiciğim. Peki sadece kavurma mı var abi restorantımızda?
Kavurma, antrikot, böbrek yürek, Arnavut ciğeri, uykuluk.
Antrikot.
Tabii. Ama ağırlığımız kavurma.
Anladım abiciğim.
Allah razı olsun. Hoş geldin. Ayağına sağlık abi.
Biz de bir antrikot alalım abi.
Evet.
Kavurma da alacağız.
Antrikotu ver.
Bakalım bir
En az antrikot 3 çeyrek boyutunda yapılıyor.
meşhur antrikotumuz bir gelsin arkadaşlar.
Yani çeyrek yok. Antrikotlarımız büyük. Evet.
Tamam yaptık. Tamam. Şeyde bundan iki tane yapalım sana zahmet ikiye bölüver o zaman.
Geçebilirim.
Tamam.
Abicim kolay gelsin.
Değil mi?
Evet.
Yarım bir kum saati.
Tabii. Geliyor abi.
Abi bu nedir?
Arnavut ciğeri abi.
Arnavut ciğeri.
Yeşiller karışık. Acı da çıkabilir. Bibersiz, bibersiz.
Bibersiz. Denize alın.
Biber.
Biber olsun. Sizi bibersiz mi?
Biz bibersiz.
Tamam, aynısı.
Dördü de bibersiz.
Domates olsun sadece.
Evet arkadaşlar, şimdi antrikotumuz atılıyor. Antrikotumuz bu abi.
Evet.
Bir tane yarım yapalım mı abi?
Peki kenarına koyduklarımız yağ değil mi abi?
Dört.
Kuyruk yağı.
İki tane çeyreklik antrikot.
Kuyruk yağı.
İki antrikotu da ikiye bölüyor.
Kuyruk yağıyla pişiyor.
Evet.
Abi iki yarım çeyrek. İki yarım çıkıyor.
Aa,
Evet abi.
Biraz da kavurmanın şerbetinde.
şöyle göster. Kavurmanın şerbetinden.
Bora kimin? Yarım ekmek.
Yarım bir tane bura kaldı abi. Antrikotu var iki tane de.
Peki abi antrikot fiyatlarımız nedir?
Antrikotun yarımı 70 lira.
Hı?
Abla sizi de alayım, hoş geldiniz.
Bir dakika. Maşayı ver. Bu antrikot 400 gram şu anda.
400 gram. Fiyatı ne kadar abi?
Bu 80 lira, 400 gram.
400 gramı 80 lira. Abi zaten kasapta da aynı para bu. <laughs>
Bu kendi kestiğimiz malın.
Evet.
Yani alıp da zaten kazanma şansı sıfır.
Gerek yok abi.
Oraya antrikot 3 tane mi?
Gerek yok. Şöyle şunu yapalım.
Oraya antrikot 2 tane mi?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada şu anda bir 50 kişi falan oldu yani.
Bir tane ortadan.
Sıra buradan dolanıyor böyle. Oraya geçiyor.
O zaman
Güzel.
şöyle yapalım. Bununla sırasına şunu şuraya koyalım. Abi bunu az bir şey
Evet arkadaşlar, burada dükkanın girişi. Şöyle bir çekelim abi. Şöyle bir sanayiyi de çekelim. Burası sanayinin içinde arkadaşlar. Burası bildiğiniz oto sanayisi. Yani gördüğünüz gibi burası oto sanayisi. Gel abi. Gel abi. <laughs> Arkadaşlar saat şu anda tam 12. Abi akın akın geliyorlar ya. Akın akın <laughs> geliyorlar maşallah. Ustama da hayırlı işleri olsun. Gel abi. Tamam, geliyorum abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kıyamet günü gibi. Ustam da demek ki bu kadar seviliyor ki, bu kadar işini iyi yapıyor ki. Gel abi. Bugünlere gelmiş. Dükkanımızın girişi de böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu ağacı çok şey yaptım yani. Ağacı kesmemek için dükkanın içinden çıkartmışlar. Bunu da Suat ustamıza gitmeden önce bir soralım. Evet, dükkanımız böyle gayet ferah, gayet nezih. Bayağı güzel. Ben beğendim. Nereye oturalım biz? Biz nereye oturalım? Biz şuraya oturalım. Burada arkadaşlar sadece lokanta olarak düşünmeyin. Sadece lokanta olarak düşünmeyin. Oraya oturalım biz ablacığım. Burası lokantadan ziyade bir de kasap reyonu var. Gördüğünüz gibi kendi kestikleri etleri böyle insanlara da satıyorlar. Oy, kaburganın güzelliğine bak. Kolay gelsin abicim. Hayırlı işler. Hep kendi kesiminiz değil mi bunlar abicim? Antrikotun güzelliğine bak. Her şey var. Kendileri kesiyorlar. Kendileri gördüğünüz gibi Güret markası adı altında. Her şey Güret. Arkadaşlar şimdi de yemeğe geldik. Abi bir yakınlaş şunları, şu güzellikleri bir çek. Ya bunları yiyen <laughs> ölmez herhalde ya. Kavurma arkadaşlar o kadar ince ki yani mükemmel doğranmış. Şöyle bir tadıma geçelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Abi bir şey söyleyeyim mi? Yani ağızda bildiğin lokum gibi eriyor. Normalde kavurma nasıl olur? İnsanı yorar değil mi? Çiğnerken insanı böyle dişlerini ağrıtır, şey yapar. Abi lokum gibi.
Abi mükemmel. Ustamın da ellerine sağlık. Kekik de mükemmel bir lezzet katmış. Ben bundan 2-3 ekmek yerim. O kadar güzel. Mekan çok dolu ya. Şöyle bir çek abi, oturacak masa yok. Oturacak masa yok arkadaşlar. Yani bu kadar daha bir dükkan olsun. Bence yine müşteri almaz diye düşünüyorum. Yani ustamız Türkiye'de geç fark edilmiş bir usta olarak düşünüyorum. Şu kavurmamızı bırakalım be. Kavurmamızı bırakalım. Onu yiyeceğiz. Yiyeceğiz, onu yiyeceğim. Bir de antrikota bakalım. Abi. Arkadaşlar. Böyle bir lezzet yok. Yemin ederim böyle bir lezzet yok. Ya ete baksana ya. Abi eti aldım da ekmeğin içi et dolu. Çok başarılı. Lokum gibi kopuyor abi. <laughs> Çok başarılı. Ayranımızdan da içelim. Evet arkadaşlar, biz antrikotumuzu yedik. Kavurmamızı da yedik. Arkadaşlar yemin ediyorum çok güzel. Normalde ben kavurmayı çok seçici bir adamım. Normalde bazı yerlerde yediğin zaman et kokar. En ufak bir koku, en ufak bir şey yok. Çok lezzetli. Vallahi hepinize kesinlikle tavsiye ediyorum. Kanalımızın ilk videosuydu. Yaptığımız bazı hatalar olabilir. Sonuçta heyecanlı. Ben normalde oyun yayınları yapıyorum. Bu işe yeni girdik. Bir like atıp bir abone olursanız çok sevinirim. Yani şu anda yaptığım hataları kesinlikle yorumlara yazın. Sonuçta ilk videomuz olduğu için birazcık acemiyiz. Acemiliğimizi maruz görün. Hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Allah gönlüne göre versin.
Şuraya girilir ama değil mi?
Abi vallahi hepinizin emeğine sağlık. 10 numara abi.
Afiyet olsun.
İnşallah yakında senin de Dubai'de bu şubeni görmek nasip olur.
Bize Türkiye yeter.
<laughs> Öyle diyor ustam.
Bize Türkiye yeter. Şu anda da teklif var ama Türkiye yeter. Türk'ün adamının damak tadı kadar Allah razı olsun.
Uzayan kol bizden olsun abi.
Biz Türkiye'ciyiz. Biz hiçbir yere gitmeyiz.
Ustam hayırlı günler.
Sağ olasın. İşiniz gücünüz rast gelsin.
Allah kesene bol bol bereket versin.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Müşterilerim daim olsun.
İşiniz rast gelsin. Çok sağ olun.